Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle Melon Playground'da yeni bir sezon oluşturuyorum. İsmini bilmiyorum ama videoyu yapacağımda koyacağım işte. Hadi başlayalım. Yes be, ilk robotumu oluşturdum. Merhaba komutanım. Sizin için ne yapabilirim? Ha? Ha. Şimdilik sen burada dur. Çipiye miydi neydi senin ismin? Çipiyen. Konum tespit edildi. Düşman görüldü. Ne? Aa, çok büyük hasar yedim. Bu ne lan böyle? Çipiyen dur. Daha nefret ediliyor. Ay, yapma lan. Yapma Çipiyen. Dostlarımı çağırmam gerek. Bunları tek başıma yenemem. Ve kendime ses kaydı yapmam gerek. Birkaç saat sonra. Ses kaydı başlatılıyor. Gış gış. Benim güzel dostlarım. Herkes burada değil mi? Evet, evet. Ah. Ne yaptın sen? Üzgünüm. Neden? Başka isteyen. Lan ses kaydım lan oldu. Tüpü bitmiş. Ya bir yerinde dur kol. Başka isteyen varsa ona da aynısını yapabilirim. Ben. Şakaydı komutanım, alın bunu. Bir daha böyle bir şaka yaparsınız, size ciddisini yaparım. Tamam.
Ciddi olacağız. Güzel. Biraz sizin komutanınız olabilirim. Yoksa dünyayı patlatırım. Ya, bu şu an yapamam. Fazla robot var. Peki, sana güveniyorum. Bu yüzden senin liderimiz yapacağım. Akıllı ol. Akıllı ol mu? Artık komutanınız benim. Beni dinlemeyene aynısını yaparım. <laughs> Ya, lan kafam. Lan kafama ne oldu? <laughs> Çok komik bu adam. Ne dedin sen? Ne dedin? Özür dilerim. Özür dilemeyeceğim. Bu muydu ne? Sizin yüzünüzden her şeye vurdum. İçinizden birkaç kişi öldü. Bunu bir daha yaparsanız hepimiz öleceğiz. Evet komutanım. Hepinize bakın ne oldu. Girmiyor mu lan bıçak ha? Herkes artık kalksın. Herkese zarar veriyorsun. Artık bunu bir daha yaparsan sana da aynısını yaparım. Ha, peki. Bakın şimdiden çok az kişiyiz. Kendinize gelin be. Pekala. Şimdidenmişmişmiş. Az önce o kadar değildik. Ay yine ne hale geldim. Tamamdır. Ayaklarım. Yeter. Komutanımız nereye gitti? Bilmiyorum. Ha, burada. Bunu bir daha yaparsanız hepinizi mahvederim. Hem de hepinizi. İnsanların hepsini öldüreceğiz. Benimle olanlar ben.
Bize takma isimler uyduruyorlar. Sen. Üzgünüm komutanım. Üzgün değilsin. Üzgünüm. Şimdi işiniz biter. Şimdi yürüyün gidiyoruz. Dın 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 dın. Gel lan buraya, seni döverim lan. Hayır sen bakıcısın. Ben bunları döverim. Lan. Kolonumu sana batırırım. Şimdi bir anda arkadan saldırmış kol. Lan. Heh. Lan. Lan bunun kafası yok mu? Allah Allah. Neyse. Ya da kolsuz bu robot. <laughs> Bu gitti. Sırada ben varım. Ve seni kolayca mahvedeceğim. Mahvet de görelim. Deagle'ım var da. Çık. Deagle'a da karşı geliyorsan aman in. Oyun bug'a girdi yine. Neyse. Hı. Şimdi buna da karşı koy da görelim. Çık çık. Uf. Allah kahretsin. Bu kadar güçsüz müsünüz? Heh, Deagle'a karşı koyamayacağınızı biliyordum. Öyle mi? Pek sanmıyorum. Kendini imha etmeye başlatılıyor. Büyük. Çoğunun yüzü parçalandı. Çoğu da büyük hasarla kurtuldu. Ah, hala yaşıyoruz. Ah. Hala yaşıyorum. Ah. Yaşıyorum ama ayakta duramıyorum. Bu ayakta duramıyor ama hala yaşıyor.
Aa, bu da gitti. Bu da ölen robotlar arkadaşlar. Bu paslanmış ya. Bu bir anda iyileşiyor yine. Bunlar da. Lan onun ne? Dünya robot gitmez. Bu ne, bu ne ya? Robot melon. Çoğumuz öldü, ne yapacağız? Geri çekileceğiz. Aa, ben körüm. Göremiyorum hiçbir şey. Oha, hala batırdım, ayağa kalkamıyor lan. Aa, kör oldum. Yardım edin. Aa, aa, sersemledim. Aa. Hayır ya, hayır. Aa, bu ölmüş. Silah bana ver. Birimiz de ölmesek ne olur be. Oğlum ben silah tutmuyor muyum? Hı. İşinizi bitiririm. Bana bir el atın. Al şu iğneyi be salak. Oh be. Artık işiniz bitti, tamam mı? Şimdi sana saldıracağım. Amerikalıyım. E biz de Afganistanlıyız o zaman lan. Aa! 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 Başka isteyen var mı? O robot ne? Ne yaptı oğlum az önce o? Parçaladı. Oğlum bizi de paramparça eder o. E benim suçum değil be. O zaman kimin suçu lan? Onu ben bilmem. Allah'ım sen hiçbir şey bilme zaten. Robot kayboldu arkadaşlar.
Normalde böyle bir video olmayacaktı. Zaten bir serilik. İstemiyordum zaten ben bu seriyi. Daha başka bir seri yapacaktım. Unuttum. Neyse o kaçmış. Dinle. Sırada sen varsın. Hop ben kaçtım. Lan bu kadar korkak mısın? Baş kahramanınım ben senin. İyi be. Saldırıyorum. Gel gel. 13. Sen büyüyene kadar oho ben seni dövmüş olurum. Aa, tek şu kaldı. Bana tek mi diyorsun? Uf. Evet. Şimdi de öl. Tam da çekirdeğine. Ha. Böyle öleceğimi mi zannettin? Ben kaçayım en iyisi. Lan. Lan. Aa. İki ayağı kaldı adamın. Geri çekil. Yoksa sen de öleceksin. Silah da kaldı orada. Acil destek. Bazuka. Hayır, bazuka nerede? Ya bazukayla mı beni öldüreceksin? Hanimiş mi? Daha korkma, daha yeni başlıyoruz. Bu ne diyor? Ben korkuyorum. Diyorum ki daha yeni başlıyoruz. Ya buraya nereden batıracağım ben bunu? Neyse şuradan batırırım. Neyse batırmasan da olur. Sana bir stick bomba yollayayım ben. Öyle mi? Ben de sana bir güzel bir şey yollayayım. Ne? Aa! Geri döneceğim.
Oğlum adam yok oldu. Oğlum yok adam. Ana yok oldu. Neyse. Geri destek. İlaçlar getiriliyor. Dön. Dön. Tek parçaları bunlarmış. Sizin patronunuz benim. Yardım edin. Oğlum adam gitti, adam gitti. Çabuk zırh bir şey verin. Lan şşt, şşt. İğne bastırılmıyor. Çok güçlü bir zırha sahip. O zaman nasıl oldu? Çok büyük bir dalgaymış. O zaman sen öldürebiliyorsan öldürseydin. Oğlum ben doktor muyum ne bileyim ya. O zaman o simsik dalgayı nereden biliyor? Tövbe tövbe. Uygulamadan ölçüyorum. Adamın içinde ölçek var da. Max. Neyse. O adam öldü. Ben hariç. Lan arkamdaki kim? Aa, o nasıl bir saldırı? Big saldırı. Lan bırak. Big saldırı kardeşim. Big. Bir big saldırı. Aa, o zaman bu da big, big saldırı. Oğlum sen kimsin? Ghost Riley. Ne? Baba Riley. Lan sen nasıl ölmedin? Yürü. Hoş. Aa, öyle gel demedim ama. Sevdiğim bir eşyamsın diye böyle yap demedik. Neyse, kolaydı. Kalk atışım. Ne?
Aa, buradan hasar yemiş. Az bir şey de hasar yemiş pompalıdan. Düşünmezdim. Lan bu değil. Robot. Robottu lan bu. Neyse. Sen kimsin? I always come back. What dedin gülüm? Bir dakika lan, ben bunun böyle bir özelliği olduğunu bilmiyordum. Allah. Bir dakika. Ben Melon. Ha. Gelmedi. Oğlum gelmedi. He. He bu. Ay. Oğlum az önce bu başka bir şey yaptı ama. Oğlum bu asit miydi? Oğlum bu az önce ne yaptı? Bazuka attı adam. Bir dakika. Adam. He? What? Ben bu adamı öğrenmem lazım. What? Oğlum adamın kaç tane özelliği var? İstese uçar adam. Tamam, buradan her yerden asit çıkartıyor adam. Buradan da, buradan da. Lan. Bu kendini mi yeniledi yoksa ben yanlış mı gördüm? Hasar görüyor pişin. Aynı benim dabbe halim. Şimdi bakabilirim. Gördüm, az önce kendini yeniledi bu. Yenilemiyor şimdi. Asit atıyor. Baksanıza bir şey yapıyor. Kendini mi yarıyor lan bu? Bunda bir gariplik var arkadaşlar. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Şimdi ben de insanlardan. Oğlum sen ne ala? Bana bu anca bu kadar hasar verdin. Nasıl? Herkes öldürdü. Ben özelim ya. Aa bakın iyileştiriyor kendini.
İyileştir. Yavaş iyileştiriyor ama ya. Ama güzel bir şey olmuş arkadaşlar böyle eklenmesi. Ama seni öldüreceğim bu sefer. Infinity. Ne yaptın be? Bu sefer ölmeme imkanın yoktu. Adamın göz ayıldı. Adamın göz ayıldı abi. Hani iyileşmiyordun? Bu ölümsüz lan resmen. Yuh ama. One. E bu mu? İyi, ben de sana saldırı yapayım. Benim de saldırım var. Hadi yallah. Kolay öldü. Sen kimsin? Ay Mr. Beast. I like Mr. Beast. Sen yürü git be. Aa, ayağım hasar yedi. Acil can kitine ihtiyacım var. Arkadaşlar, ben Melon vs PUBG'ne bunu ekleme ihtimalim var gibime geliyor. Oo, adam çok iyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu videonun sonu. Bay bay. Ya Allah, Geronimo.